Merhaba arkadaşlar. Ben yolda yürürken çok severim bir şeyler anlatmayı. Bugün fıkra değil hikaye anlatacağım. Bakın Torbalı şu anda çok sisli. Göz gözü görmüyor. Neyse, köyün birinde yağmur yağmıyormuş. Köyün imamı cemaati toplamış ve demiş ki falanca e, büyük bir şehirde çok büyük bir derviş var. Köyümüze çağıralım ve yağmur duasına çıkaralım. Cemaat bunu kabul etmiş. Neyse, derviş gelmiş. Demiş ki ey cemaat Müslümin, tamam ben duaya çıkacağım ama duaya çıkmadan önce köyünüzü adım adım kapı kapı gezeceğim. Cemaat dervişin dediğini yerine getirmiş. Kapı kapı gezmişler. Bir kapıyı çalmış. Çocuğun ayakkabıları delik. Çocuk ellerini açmış. Dua ediyormuş. Allah'ım ne olursun bugün de yağmur yağdırma diye. Çocuğa demiş niye böyle diyorsun? Amca demiş ayakkabılarım delik. Nasıl ben yağmurda yürürüm? Boynunu eğmiş yürümüş. Diğer bir kapıyı açmış. Bakmış ki evin bacası delik. Kadın ellerini açmış. Allah'ım bugün de yağmur yağdırmadığın için sana çok teşekkür ederim diye. Derviş gelmiş cemaatin yanına demiş ki siz demiş önce demiş Hatice annenin bacasını işte o küçük çocuğun da ayakkabısını yenilemediğiniz sürece bu yağmur size gelmez. Peki soruyorum. Komşusu açken yatan o imam neden görmemiş bunu da derviş görmüş? Mesele imam olmak değil, derviş olmak bu yolda.